Yeni bir eğitim videosundan merhaba arkadaşlar. Nem konusunun üçüncü kısmını, suyun üçüncü haline geliyoruz, yağışlar. Birincisi nem, su buharı. İkincisi sis ve bulutlar, yoğunlaşmış hali. Üçüncüsü ise yağışlar. Peki yağış nedir? Peki sis ve bulutları oluşturan bu küçük su tanecikleri zamanla yoğunlaşıyor belli bir çekirdeğin etrafında. Ne yapıyor? Yoğunlaşınca büyüyor, ağırlaşıp yere düşüyor. İşte biz bu olaya yağış diyoruz. Peki arkadaşlar, yağış neyle ölçülür? Pluviometre dediğimiz şu aletle ölçülür. Peki milimetrenin. Peki aynı yağış değerindeki noktaları birleştiren eğriye ise izoyet yani eş yağış eğrisi denir. Bakın bu bir pluviometredir, yağış ölçer. Bu da bir izoyet yani eş yağış haritasıdır. Şimdi arkadaşlar gelelim yağışın biçimleri. Şimdi yağışın biçimleri nelerdir? Gökyüzünde oluşan yağışlar var, yeryüzünde oluşan yağışlar var. Gökyüzündeki yağışları kim oluşturdu diyorsak arkadaşlar gökyüzündeki yağışları bulutlar oluşturdu. Peki yeryüzündeki yağışları kim oluşturdu diyorsak sis. Şimdi arkadaşlar bulut ve sis birer yoğunlaşma tarzıdır. Yoğunlaşma gökyüzünde olunca ne oluyordu? Bulut. Yeryüzünde olunca sis. Peki yoğunlaşmanın temel şartı neydi? Havanın soğuması. Peki bulutun soğuması nasıl oldu? Aşağıdaki hava yükseldi, yükseldiği için soğudu. Peki sisin yoğunlaşması nasıl oldu? Soğuk bir hava, hava, bir hava kütlesi, nemli bir hava kütlesi soğuk zemine temas ettiği için soğudu. Demek ki ikisinde de soğuma var. Bulut yükselmeden dolayı soğuk oluştu. Sis ise soğuk bir zemine temas ettiği için soğuyup yoğunlaştı. Şimdi bunların oluşturduğu yağışlar. Önce gökyüzünde bulutların oluşturduğu yağışlar. Şimdi arkadaşlar hava soğuyup yoğunlaştıktan yoğunlaştı, bulut oldu. Daha da soğursa bu bulut taşıyamayacağı, taşıyamadığı nemi yağış olarak yeryüzüne bırakacak. Peki o an sıcaklık sıfırın üstündeyse hangi yağış olur arkadaşlar? Yağmur olur. Peki yağmur nedir? Havadaki nemin su damlası halinde yere düşmesidir. Bakın su damlası halinde. Şimdi bakın grafiğimize. Şurayı da alalım. Pardon. Şimdi su damlası halinde yere düşmesi bakın sıfırın üstünde duruyor. Peki Yoğunlaşma esnasında sıcaklık sıfırın altındaysa ne olur? Arkadaşlar kar olur. Peki kar nedir? Havadaki nemin buz kristalleri halinde yere düşmesidir. Yağmur her mevsimde görülür ama kar kışın görülür. Peki bir de bizim dolumuz var. Bir de ne var arkadaşlar? Dolu. Peki dolu nedir? Havadaki nemin buz tanecikleri halinde yere düşmesidir. Yağmur her mevsimde görülür. Kar kışın görülür. Ama dolu bakalım hangi mevsimde görülür? Arkadaşlar dolu sıcak mevsimlerde olur. Peki nasıl oluyor bu? Şimdi sıcak mevsimlerde ısınan hava ne yapar? Yükselmeye başlar. Yükseldikçe soğur, soğudukça yağış verir. Peki arkadaşlar sıcak mevsimlerde hava bazen ne yapar? Isınan hava hızla yükselir. Isınan hava ne yaptı? Hızla yükseldi. Peki hava yükselen hava soğur. Hızlı yükselen hava hızlı soğur. Peki bu sefer ne olur? Ani ve aşırı soğuma, yani gaz halinden direkt buz haline, biz buna kırağılaşma diyoruz ve sonuç dolu oluştu. Peki bunlar gökyüzünde oluşan yağışlar. Bir de yeryüzünde sislerin oluşturduğu yağış. Şimdi bunun için bir benzetmeyle başlayalım. Ben bir süngeri, ıslak bir süngeri arkadaşlar böyle havada tutup sıkarsam içindeki suyu bırakır, bu yağıştır. Peki bu süngeri zemine bırakıyorum. Üstüne bastırsam, bu ıslak sünger üstüne bastırsam suyu ne yapar? Temas ettiği zemine verir. İşte bu da sislerin oluşturduğu yağış türüne örnektir. Peki hava soğudu, sis oluştu. Peki daha da soğursa ne yapacak? Şimdi soğuk bir zemine temas etti, sis oldu. Daha da soğursa içindeki nemi temas ettiği zemine bırakacak. Peki arkadaşlar o an sıcaklık sıfırın üstündeyse bu sis hangi yağışı bırakır? Çiğ dediğimiz yağışı bırakır. Peki çiğ nedir? Havadaki nemin soğuk zeminlere temasıyla oluşan su damlacıklarıdır. Örneğin sabah kalkıyoruz, çimlerin üstü ıslak, arabaların üstü ıslak, sanki yağmur yağmış gibi. Oysa yağmadı. İşte o çiğdir. Yaprakların üstünde damlacıklar var vesaire. Yani çiğ günlük hayatımızda soğuk bir mevsimde mutfakta bir şeyler kaynarken o buharla camın buğulanması çiğe benzer. Peki sıcaklık sıfırın üstündeyse çiğ. Peki sıcaklık sıfırın altındaysa ne olur arkadaşlar? Kırağı. Peki nedir kırağı? Havadaki nemin daha soğuk zeminlere temasıyla oluşan buz kristali. Örneğin kalkıyorsunuz, çimlerin üstünde karımsı bir şey var. Arabaların üstünde karımsı bir şey var. İşte bu kırağıdır. Peki çiğ ilkbahar ve sonbaharın yaza yakın aylarında görülürken kırağı ilkbahar ve sonbaharın kışa yakın aylarında görülür. Peki arkadaşlar bizim bir de Kırç var. Peki kırç nedir? Havadaki nemin soğuk zeminlerde buz tanecikleri şeklinde oluşmasıdır. Şimdi bakın şurada e, kendimi de açayım. Bakın e, nasıl olduğuyla ilgili bir yorum yapalım. Bakın şimdi çiğ ve kırağı da zemine temas ettikten sonra olur. Ama kırç da tamamen farklıdır. Kırçın görünüşü, özelliği kıraya benzer. Oluşumu tamamen farklı. Nasıl olur? Önce bir yerde o soğuyan bir hava var. Hava sürekli soğuyor. Soğuyunca sisin içindeki su tanecikleri havada donuyor. Peki bu su tanecikleri sonra soğuk bir zemine temas edince yapışıyor zemine. Geriden gelen buz, e, su, buz tanecikleri de ona ekleniyor. Cisim bir buz tabakasıyla kaplanıyor. Şimdi ben elimi şöyle sürdüğümde kar gibi geliyorsa bu kırağıdır. Tırnağınızla kazıyorsanız bu kırçtır. Peki kırç nerelerde görülür dersek arkadaşlar? Kırç kutuplarda görülür işte. Bir de bizim gibi e, Türkiye'de İç Anadolu, Doğu Anadolu gibi karasal iklimlerde de kışın görülür. Şimdi kırçın özelliği cisimler buz tabakasıyla kaplanıyor. Ağaçlar buzdan çiçek açmış gibi görünüyor. Ağaçlar buzdan çiçek açıyormuş gibi görünüyor. Bir sınav cümlesidir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yağışı ve yağış biçimlerini anlattık. Yeni bir eğitim videosunda görüşmek üzere.